Pasliga'da ikinci sezon e, playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Kaptanlar F K, e, diğer tarafta İmamspor vardı. E, gerçekten harika bir mücadele oldu abi. İki takım da yüzde yüzünü verdi diyebiliriz. Çünkü e, son maçlarda e, risklerin alınacağı maçlardı. Maça güzel bir başlangıç yaptınız. üç sıfırlık bir üstünlük kurdunuz. E, İmamspor da hemen buna karşılık verdi. E, gerçekten maçta güzel goller de oldu. İki takım da e, şahane bir mücadele sergiledi. Güzel bir galibiyet aldınız abi. E, bir üst tura yükseldiniz. E, Hasan abi yoktu bugün sanırım. E, burada ikinci kaptan Muhammed abiye verelim sözü. Neler söylemek istersin maç hakkında?
E, maç güzel geçti, ortada geçti. Rakip takımı da ben çok tebrik ederim. Bize hani ortada maç oynanmasını sağladı. Ama bu sahanın bir iyisi vardı, o da bizdik. E, tüm e, playoff oynayan arkadaşlara yeniden başarılar dilerim. Biz de şimdi katıldık ve devam ediyoruz. Sözü arkadaşlarıma veriyorum.
Bir şey eklemek, bir şey ekleyebilir
Evet Ali abi.
Tabii tabii.
miyim kaptanım? Öyle e, Instagram'da e, dört üç Azrail Mazrail olmuyor bu işler. Kaptanla karşılaşana kadar hiçbir şey belli olmaz. Kaptanlar bravo!
Bravo.
Biz de Kaptanlar F K ve e, İmamspor'a tam Birol abi de ekleme yapacakmış.
Bir ekleme daha yapabilir miyiz ya? Üstadım e, her zaman fair play, red seç gibi biz bunu profesyonel liglerde de görüyoruz. Sevdiğim için zaten buradayız. İşte güzel bir sözün yerinde söylenmesi daha uygun olur diye düşünerekten şu sözleri sarf etmek istiyorum sadece. Okusan da medrese, mektep, ille de edep, ille de edep. Bilmiyorsa kul edep, ille de merkep, ille de merkep.
Bravo!
Bravo.
Biz de Kaptanlar F K ve İmamspor'a teşekkür ederiz. Kaptanlar F K'ya bir turda başarılar dileriz. İyi akşamlar.